Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzellikle Selim'in Minecraft dünyasına bakıyoruz dostlar. Evet, yani Selim'in dünyasını patlatmayacağım, öylesine bakacağım. Şu an arkadaşlar bunu Selim'den Yasin birlikte yapmışlar herhalde. Baya güzel yapmışlar, tablolar koymuşlar falan böyle. Bakıyorum bir yerleri zümrüt bloğu ne alaka. Buradan biz böyle bir şeyler yapmışlar. Geri çıkalım. Arkadaşlar şu an yaratıcı moddayım. Yani şu an öyle baktık yani, öylesine bakıyorum yani, patlatmayacağım bugün bir yere. Bir dışarı çıkalım. Oo, güzel yapmışlar da kar mı yağmış? Bunlar kar biyomuna mı gelmişti la? Ha doğru, Yasir demişti. Ben şöyle şöyle şu tarafta yani bir ev yapacağım demişti. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, bu herhalde bu Yasir'in hesabı böyle bizim tabletteki. Dur bari şunu kır da şunu koy. Arkadaşlar bakıyoruz yani şu an. Arkadaşlar bir de günlük video artık atmaya başladı. Artık vallahi var ya, video atmamaktan usanç geldi. Vallahi arkadaşlar hani günlük video açacağız diyorum yani, bir gün bakıyoruz atmıyorum arkadaşlar. Bir de Yasir'in izinsiz şuraya ben gizli bir oda yapacağım. Yani Yasir bizim kanala bakmıyor zaten. Yani Yasir için yapacağım ben bunu şu an. Yasir'e bir hazine odası yapmayı düşünüyorum. Dur şimdi meşale alalım. He. Ruh meşalesi alalım, daha güzel olur. Yok be. Normal meşale daha iyiymiş. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Yani nerede ya bu meşale? Bir saniye şuradan. Meşale. Ha, ilk manat olması lazım lan şu meşalenin. Heh, meşale. Al. Heh, oh be. Arkadaşlar ben bu arada bunu Yasir için yapıyorum. Yani Yasir inşallah beğenir. Şöyle uzat şunu. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyoruz harbiden. Güzel oldu. Arkadaşlar harbiden düzenli video atmaya başlayacağız. Sizden tek isteğimiz kanalımıza like atıp abone olmanızı ve bildirimleri açmanız yani. Bir saniye şuradan da şöyle yapalım. Heh. Arkadaşlar burada Minecraft'ta hayatta kalma videoları da gelecek, onları diyeyim. Arkadaşlar ben bu kısımları bir kırayım. Ondan sonra içini dizayn etmekle yani ya, video çekeceğim. Şu anlık videoyu durduruyorum.